Kabul etsin, evet. Lokantaya geldik bugün.
Evet.
Bugün günlerden Perşembe.
Ah, önce mi?
Ayın kaçı bugün?
On dördü.
on dört. on dört Mart Perşembe. Bugün Bahçelievler'in lokantasına geldik. Başkanın ikramıyla lokantamızdayız.
Evet.
Bahçelievler lokantası.
Bunu sık sık tekrarlayalım o zaman, haftada bir kez.
<laughs> Hasan haftada bir günün teklifine bakışı.
Evet.
Aslında
Pide alak sade pide yerim daha iyi ya.
<laughs>
Sade pideye bile razıyım.
ya o kadar kötü olmadığını yedikten sonra göreceksiniz ya.
Evet. Güzeldi.
Bugün başkanımızın lokantasındayız.
Geçmiş gün.
Çocuklarımı lokantaya getirdim bugün. Bugün yemek dışarıdan.
Aa, bu Ramazan
Ferhat, Ferhat'ın, <laughs> Ferhat'ınki gibi değil, dışarıdan. Bildiğiniz dışarıdan.
Bir de çöp karıştırırlardı ya.